Merhaba arkadaşlar, bugün ee, Skyblock oynuyoruz. Doğukan geliyor. Doğukan gel. Değil mi? Geldi. Ee, Doğukan hangi takıma gitmek istersin?
Kırmızı.
Tamam, sen kırmızıya git. Ben de mora gideyim. Hadi bismillah.
Ne yapacağız ki burada?
Skyblock var aşağıda canım. Oraya gideceksin.
He. Her adı aynı mı Aziz? Çok uzunmuş lan, ben gelmek üzereyim. Geldim.
Hayır, su. Suya girdim öldüm abi, nasıl bir. Aa, mor team.
Ölmüyorsun ki Aziz.
Sen ölmedin mi hala?
Uy, eşyalar da yakıyor. Sende var böyle eşyalar.
Ben daha gitmedim ki.
Bak.
Gidemedim daha doğrusu. Purple ink, purple ink. Aha ölmedim lan bu sefer. Uy, eşyalara bak. Ne ararsan var. Az az az. E, love ha varmış.
Ben hemen taş yapmaya başlayacağım.
Bence kanka beraber oynayak mı? Yani beraber dedim de ya vurmayalım birbirimize.
Tamam. Bulmayacaktım ki ben sana. Arkadaşlar bu arada beş dakika.
Ah bir saniye. Heh. Ne oldu?
Bu arada beş dakika.
Ha?
Bekle Aziz.
Ne oldu kanka?
Söyleyeceğim de söyleyeyim.
Ne oldu ki?
Utanıyorum.
Söylesene.
Hiçbir şey, şaka yaptım.
Ben de merak ettim şimdi, dedim ne demek istiyor?
Hmm.
Ne demek istiyor bu çocuk? Kaç yaşında bu çocuk? Kaç yaşındasın gerçekten sen? Tantuni ayran, gerisi yalan.
Bir şey versin.
Püf, yanlış yaptım ya. Boş boşuna gittik ova. Kanka sen neredesin? Kanka ya. Aa karşıdasın, görüyorum. Karşına baksana, arkana. Şş, bak görüyorum kanka seni. Allah.
Ben seni göremiyorum ki. Ölünce eşyaların gidiyor mu Aziz?
Hı?
Ölünce eşyaların gidiyor mu?
Yok. Gitmiyor. Gitmiyor yarim.
Evet, Doğukan yanına geldim. Doğukan hala yapmadım. Bende buz var.
Neredesin?
Buz. Karşındayım ya.
Yoksun ki.
Ben karşındayım.
Bakayım bir daha sana. Bakıyorum yoksun burada. Yoksun Aziz.
E bir kere vurayım sana.
Ben bir tane vurayım sana.
Şşş. Oğlum vurma sakın. Aşağı düşerim.
Sen de bana vurma. Görmüyorum ben seni valla.
Sen geliyor valla. Hop. Kanki bu ne ya? Tantini ayran gerisi yalan. Dolan. Gerisi yalan. Dolan. Kanka. Kanka. Kır. Aha oldu.
Olmadı.
Oldu. Oldu ya.
Nerede taş? Nerede taş ya? Al işte. Olmadı ya.
Seninki baka girdi abi.
He olmuş. Aziz. Aziz benim taşlarımı çalma, git kendi mekana öl Aziz.
Doğukan beraber oynuyoruz şu anda.
Tamam. Aziz sen ölüp git eşyalarını al oradan. Ağacını da al gel benim yanıma.
O, şu an gidemem. Ne yanıyor be? Ha.
Şu ağacın kovukları bize çok lazım. Onlardan ağaçla yapıyoruz.
Nasıl böyle koymaya çalışacağız Minecraft? P'de diyecektim ki elimle baş başayım. Aa koydum valla. Kolay koyuluyormuş ha. T T öldüm. Kanka öldüm ya. Kanka sen kırmızı takımdasın hep, tamam? Ben de oradanım ya. Bundan sonra hep kırmızı takıma geleceksin, tamam mı? Başka takıma gitme yok.
Evet artık ben burada taş yapmam.
Nerede geliyorum kanka yanına.
Obsidyen oluştu ya. Aziz benim vardı yani taşlar. Aziz işte. Attı beni. Bir şey yaptın attı beni.
Bir şey yapmadım ki. DogukanTR gelsene.
Oğlum gelmiyor ki.
Doğukan kırmızı.
Hoş geldim.
Neredesin?
Buradayım işte. İşte kasıyor. Kasıyor, kasıyor, kasıyor. Öldüm mü?
Gel kırmızıya. Öldün mü?
Hı hı.
Bas. Heh, gel kırmızıya. Gelsene oğlum. Ya Doğukan kırma orayı.
Oo. Tamam kanki al onu yeniden yap. Geldin kırmızıya.
Geç.
Mal neden kırdın?
Seni öldürmek için. Ne, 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 ne. Kanki burada ne var ki? Aa şey var.
Kıralım kanki.
Kanka bana da kazma atsana.
Bende bir tane var.
Almadın mı ikinciyi? Saf. Niye ikinciyi almadın?
Az ya. Neden vuruyorsun?
Kanka bari şu zümrütü kırabilmeye çalış.
Kıramam ki kanki, gider vurursun. Al bunlardan kazma yapılıyorsa kazma yap. Odun olsa,
Bunlardan. Aa kanka bunlardan götürek oraya koyak.
taş olsa kanki.
Kanka bak şurada demirler falan var. Kanka bana atsan onu bir kanka. At.
Ne? Yok kanki sen bana vurur kaçarsan.
At kaz. Dokan, Dokan vurmayacağım. Dokan vurmayacağım. Kazmayı atar mısın? Atar mısın kazmayı?
Tamam. Al.
At.
Hele bir vur, kılıcım var, vallahi öldürürüm seni.
Yok be ne vuracağım. Kanka yanına sakın gitme, orası şey tehlikeli bölge. Çünkü açtım yanlışlıkla.
Kanka bak bunları çalıyoruz. Çal kanka hepsini.
Ama benim kazmam var. Ben bir bölgeye gidip kazma alıp geleceğim.
Nasıl gideceksin? Kırmızıya gitme sakın.
Tamam.
Oraya gitmeye çalışırız. Oğlum biz şu an çok pis bir hile yapıyoruz.
Çok güzel işte.
Hile değil de işte arkadaşlar. Aa, ya yapamadığımızdan dolayı. Purple mı burası? Hayır, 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 hayır. Heh, tamam. Kanka benim kazma bitiyor. İki tane getir.
Bir tane var, bir tane götürüyorum.
Sen hangi maviye mi gittin?
Hı hı.
Mavidekinin bir tanesini ben almıştım zaten. Şimdi burası ne kırmızı? Buraya hiç dokunmayalım. Yeşile hiç kimse dokunmamış. Buradan gidebilirim.
Yeşile git, ben gitmedim.
Gitme bence de yani. Hep sen git. Yeşile gidemedim. Yeşile gidemedim kanka.